Zaman çabuk geçiyor. Göz açıncaya kapayıncaya kadar bitiyor. Etrafta olan bitenler sizi yanıltmasın. Mart'ın sonlarına doğru olmasına rağmen günler çok çabuk geçiyor. Yeni bir hayata başlamak eziyet ya da elzem verici bir şey oldu artık. Her taraf ilkbaharın başlangıcı ve çıkan kardelen çiçekleri ve etrafta olan bitenler size aktarmaya çalıştım. Benim sadece demek istediğim mevsimler geçtiği kadar insanın ömrü de bir mevsim gibi geçiyor. Mevsimler insanların hayatını daha da hızlı şekillendiriyor. Sadece şunu söylemek istiyorum. Hayat gördüğümüz gibinden ibaret değil. Varlığımızla yokluğumuz arasındaki o ince çizgiyi bir türlü yakalayamıyoruz. Mezarlıkta bir sürü insanların mezar taşlarını görüyorsunuz. Mezar taşları da üstünde farklı isimler, erkeği, kızı, yaşlısı, genci. Yani sonunda buraya geleceğimizi gösteriyor. Ne kadar çabalasak çabalayalım yine geleceğimiz yer, yerimiz, durağımız bura. Ondan dolayı hayatın pek de güzel bir yan tarafı olmadığının kanaatindeyim. Ve kendinize iyi bakın.